Arkadaşlar yeni videodan hepinize merhabalar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki daha önce Haziran kasası, Haziran kasası açtım ve çok güzel şeyler çıktı. O yüzden klanda bir abimiz de Haziran ka- kasaları almış. Ben de rica ettim kendisinden. Abi dedim, videomuzda yayınlayabilir miyiz dedi. Ben açabilir miyim dedim. Sağ olsun kırmadı beni ve bana verdi. yüz seksen tane almış. Umarım kendisine güzel şeyler çıkartırız. Videoda on dakikalık videomuz var. O yüzden açabildiğimiz yere kadar güzel şeyler çıkartacağız. İnşallah da güzel şeyler çıkartırız kendisine. iki bin beş yüz materyal çok güzel. üç ay iki bin yirmi kasası, bir lokum kasası. Umarız kendisine güzel şeyler çıkartırız. üç Gladio kasası, bir ekstra kasası, bir platin kasası. Ben daha önce kendi açtığımda sınırsız kasalar bir milyon zipi falan geldi. Umarız kendisine de güzel bir kasa ve sınırsız kasalar çıkar. Kendisi de sevinir. İnşallah bir güzel şeyler çıkartacağız kendisine. yüz bin X P geldi. Çok güzel. Bir Vendetta siyah susturucu. Bir Megatronik. iki platin deste. Bir platin deste. Bir silah kasası. Hadi be Zula. Ver be güzel kardeşim güzel şeyler. Hadi be Zula. Sonucu altmışa geçelim. Materyal, on bin materyal gelmiş kendisine. Onlara dokunmayalım, kendisi açsın. Bir kraliçe kasası. iki M dört altmış sekiz. Bir silah kasası iki. Şans kasası. üç Mayıs kasası. Bir şans kasası daha. Bir Raptor. Hadi be Zula. Ver güzel şeyler be kardeşim. Hadi be Zula. Yap bir kıyak ya. Hadi be Zula. Hadi be Zula. Hadi be aslanım. Hadi be Zula. Yap güzel bir şeyler. üç yirmi kası iki bin yirmi daha verdi. iki platin deste. Hadi be Zula. Yapma böyle şeyler be Zula. Hadi be Zula. Sonucu elli beşe geçelim. Materyaller, kasalara girelim. yüz otuz dokuz tanemiz daha var. üç kraliçe kasası verdi. üç kral kasa. Bir süper yıldız kasası. Hadi be Zula. Ver güzel şeyler be. Hadi be Zula. iki adet platin nişancı. Bir Zula kasası. Hadi be Zula. Yaparsın sen be Zula. Bir X P kasası. on iki bin beş yüz. Bir adet Vendetta susturucu. altmış beş bin Zula parası. bin materyal geldi. Yani sağlam olmaya başladı kasa sonlara doğru. üç Mayıs kasası güzel, süper. Bir süper yıldız kasası. Güzel şeyler çıkıyor diyelim. Hadi be Zula. iki adet Megatronik. iki adet Megatronik daha. Bir adet ekstra kasası.
elli bin X P daha geldi. Çok güzel. Bir bıçak desen. Umarım güzel bir bıçak çıkartırız. Kendisine sevdiği desenlerden. iki adet Megatronik çok vermeye başladı. altı bin Zula parası. O yüzden Klan ikiye geçelim. Kasalardan yüz on üç tane var. yüz tane, on beş tane daha açalım. yüz tane de bırakalım. Kendisi açmak ister. bin materyal daha geldi. üç bin, iki, üç, iki bin yirmi daha dokuz tane oldu. bir adet M dört, üç tane de M dört tane oldu. Bir adet karakter kasası. Bir şans kasası. Çünkü şu anda elimizde olan kasaları açalım. yüz beş, yüz de bırakalım arkadaşlar. Bir altın vendetta. iki bin yirmi bıçak deseni ve yüz adet kaldı. Tam altmış tane açtık. seksen tane açtık. Nisan yirmi tane Nisan almış. Bir on tane de Nisan açalım. yirmi beş bin Zula parası. Hep Megatronik veriyor bu arkadaşlar. Bir adet cehennem. Bir günlük kar doksan sekiz. üç günlük M P T. Hadi be Zula. Ver güzel be Zula. Bir sınırsızımız var mı Zula? Yapma böyle şeyler be Zula. Hadi be Zula. Hadi be Zula. üç günlük C beş. dokuz. İşte da on tane iki bin yirmi kasamız var. Onları açalım. Diğer kalan kasaları Nisan kasasında abimiz kendisi açmak ister. Ona bırakalım. Hadi be Zula. Hadi be Zula. beş X P. elli bin X P daha. elli X P'yi çok güzel çıkarttık arkadaşlar. beş bin materyal. Çok güzel oldu. yetmiş beş bin Zula parası geldi. beş yüz materyal geldi. altı bin Zula parası. yirmi bin X P. Arkadaşlar karakter kasasının gibi Mega Z P açalım. on bin. Bir on bin daha. Silah kasaları açtığımızda bir günlük A W P, bir günlük Kar doksan sekiz, Kraliçe kasası geldiydi beş tane. beş adet Platin M dört yüz altmış sekiz, yirmi beş bin Zula parası. Arkadaşlar Zula Z P yine çıkarttık. Az da olsa yani bir şeyler çıkartabildik hesaba. yirmi bin X P. Şans kasalarından umarım bir sınırsızımız çıkar dedik. Desen verdi. beş yüz bin Zula parası. Arkadaşlar bu Zula parası beş yüz bin Z P çok güzel oldu. Çünkü bir günlük M doksan üçte Z P'si ihtiyacı vardı. iki bin beş yüz. Güzel şeyler çıkarttık. yirmi bin X P geldi. Hadi be bir Z P atlatalım. Hesabında bir levelini atlatalım. Çok güzel olur. üç adet karakter kasası geldi. Destek kasası geldi. Bıçak, sınırsız bıçak geldi. Şimdi bak, şimdi baktığınızda şu destek kasalarını kendisi açar. Biz açmayalım. Sınırsız bıçaklar açalım. Belki sınırsız verir şansımıza. Bir adet atmaca.
Bir adet maçeta. Nişancı Premier verdi. üç günlük kar doksan sekiz. otuz günlük kar doksan sekiz. yedi günlük A W P. Güzel. Silah süper kasasından bakalım ne çıkacak. bir günlük M doksan üç'e. Destek kasalarını açalım. X P kasasını açalım. üç bin X P. Kral kasayı açalım. Gladio kasası. elli bin X P. Güzel. Level olarak iyi. yüz bin X P daha geldi. Levelini iyi ilerlettiğimizi düşünüyoruz. on yıldız geldi. Çünkü daha ileride daha çok kasası var. on beş yıldız da öyle geldi. yirmi beş yıldız geldi. Zula Pass'a baş baktığınızda kaçıncı derecedeymiş abimiz? yirmi dokuzuncu derecedeymiş. Ve Zula Pass almamış. O yüzden belki ileri, ileride alabilir. beş yüz materyal, beş bin materyal, iki tane bin getirdik. Bir tane, iki, bir iki tane de iki bin beş yüz geldi. Şu lokum kasalarını falan açalım. Sıltın tamam. Karakter kasasından umarım güzel bir şey çıkar. Bir günlük El Patron. Bir günlük Elena. iki bin beş yüz sula parası. yüz materyal. beş yüz X P. Umarım güzel şeyler çıkartırız. on bin X P. dört bin X P. yedi bin beş yüz. Bir dört yüz. dört bin daha geldi. beş bin daha verdi. Destek kasayı da açalım artık. Platin Zula kasasından bakalım ne verecek. Güzel şeyler. yüz elli bin Zula parası geldi. Arkadaşlar bin materyal daha geldi. Yani iyi Z P çıkarttığımı düşünüyorum. Ve bayağı güzel şeyler çıktı. Yani bir buçuk milyona yakın Z P'si oldu hesapta. bir bin, bin geldi. Silah kasalarından iyi değil. Ekstra kasası kalsın. on bir tane Gladio kasası geldi. Gladio kasasından Mega Z P verebilir belki. İki destek kasası. Destek kasalarını açmayacağım. Destek kasaları kalsın. Kendisi açar. iki günlük klan, günlük kasa da iyi değil. Bir tane komba kasa geldi. İki tane gelmiş pardon. Ve bir tane de süper destek kasası. Bakalım iki günlük günlük kasa geç. Bir tane materyal kasa verdi. Bir adet iki bin on dokuz kasası. Zula kasası. Bir mega zipi var. Bir adet sınıcı kasası. Bir materyal. Şimdi baktığımızda komba kasayı açalım. Komba kasadan güzel şeyler çıkıyor. Çünkü on bin zula parası olsun güzel. beş bin, on beş bin oradan geldi. dört bin öyle geldi. Güzel. Sınırsız nişancı kasasını açalım. Güzel, belki güzel şey çıkartırız. üç günlük ustura. Zula kasasını açalım. Umarım güzel şeyler çıkartırız. üç günlük rengi ton. Materyal kasalarını açalım. Güzel şey çıkabilir. beş yüz materyal güzel. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Artı basmak için ihtiyaç olacak şeyler çıkarttık. Arkadaşlar bugünkü videomuzun bir dakika süper materyali de açalım. beş gün. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Abime de teşekkür ediyorum buradan. Hesabı verdi güvenliği için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.